Muğla Büyükşehir Belediyesi çocukların içme suyuna erişimini kolaylaştırmak amacıyla ilkokullarda su sebili desteğini başlattı. Eğitim çağındaki çocukların hijyenik koşullarda su tüketebilmesi için yürütülen bu anlamlı çalışmada ilk etapta toplamda 10 okula su sebili yerleştirildi. Proje çocukların gün içinde yeterli miktarda su tüketebilmesinin hem bedensel gelişimleri hem de öğrenme süreçleri açısından büyük önem taşıdığı gerçeğinden hareketle planlandı ve bu doğrultuda hayata geçirildi. Su sebilleri öğrencilerin sınıf dışına çıkmadan kolaylıkla içme suyuna ulaşabilmesini sağlarken aynı zamanda su matara kullanımını teşvik ederek tek kullanımlık plastik tüketimini azaltacak.
Kimi aramak istiyorsunuz diye bana sordular. Ben de öncelikle belediye başkanımızı aramak istediğimi söyledim. Kamelya, bank, çöp kutusu ve su sebili isteğimi belirttim. Birkaç gün sonra kamelya getirildi, banklar getirildi, oturma alanları düzenlendi. Ondan da birkaç gün sonra su sebilimiz geldi. Çok memnunum. Her kullandıklarında bana teşekkür ediyorlar. Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a bu isteğimizi yerine getirdikleri için çok teşekkür ediyorum.